Hazreti Yakup peygamber olduğunda 101 yaşında. Hani bazı kafalar var, diyorlar ki ya diyorlar işte Mehdi ileri yaşlarda nasıl Mehdilik yapacak? Bak 101 yaşında peygamberlik geliyor. Ona göre düşüneceksiniz. Hazreti Yusuf'a peygamberlik geldiğinde 56 yaşında. 37 yaşında zindandan çıkıyor. Uzun süre Mısır'da güven kazanıyor, insanlar onu seviyor. 50'li yaşlarında idareci oluyor. Evet.
Mehdi de Mehdi olduğunu başa geçirildiğinde mi anlar acaba, yoksa daha önce hisseder mi?
O anlama diye bir şey olmaz. Her an bir korku içinde olduğuna göre, Allah'tan korktuğuna göre hiçbir zaman için öyle bir iddiası olmayacak demektir. Çünkü bak nesir kuşunun diyor titremesi gibi Allah'tan korkar titrer. Bu ne demek? Her an cehenneme gitme korkusu içinde. Nasıl Mehdilik iddiası olsun? Güven ve korku arasındadır. Lider olması bir şeyi değiştirmez. Ancak hüsnü zan edilebilir. Diğer peygamberlerin de birçoğuna peygamberlik çok ileri yaşlarda gelmiştir. 90 yaşında, 80 yaşında. Hz. Musa'ya 70 yaşında peygamberlik geliyor. Medyen'e gittiğinde 40 yaşında. 30 yıl kalıyor orada. Orada peygamberlik geliyor işte karısı ve çocuklar da gelirken dağda peygamberlik geliyor. Mısır'dan çıksın da 80 yaşında. 40 yılda çölde kalıyor. 120 yaşına kadar yaşıyor.
Maşallah.
Geçmişteki peygamberlere peygamberlik geliş yaşlarına bakarsak böyle bir konunun olmayacağını anlarlar. Anlıyoruz.
Hazreti Nuh'un 950 sene yaşadığı bildirilmiş hatta.
Yok, Nuh'la kıyaslayamayız tabii. Bir ahir zamanda bir makul bir yaş olacaktır da ama Mehdi yine de uzun ömürlü olacak inşallah. Ama makul olur yani tabii o kadar çok, o çok zaten dünyanın ömrüne sığmaz.